Bu ne? Yemeğim nerede benim? Yemeğim... Sana geç geleceğim. Aç, açım dedim bak. Yemek koy dedim. Gelince yiyeceğim dedim. Ne diyorsun sen ya? İçtiysem içtim. Ya bir kere istediğimi yap be. Haftanın yedi günü senin için çalışıyorum. Sus bak, sus. Bak kapat o çeneni, git yat, beni zıvanadan çıkarma. Sürekli tahrik ediyorsun beni be. Yeter artık be.
Kadınsın sen ya. Nereye gidiyorsun?
Sus diyorum sana, sus.
Yapmayı beceremiyor.
Bak elimden bir kaza çıkacak.
Gidiyorsun trip Senin benden başka ne haber?
Sus artık. Ya kadın. Ya yeter be. O gün eve geç geldim. Beni beklemiş. Alkollüydüm biraz da. Onun da psikolojik problemleri var. Kavga etmek için yer arıyordu. Alkollüydüm. Alkolün etkisinde tartıştık. Böyle olsun istemezdim. Yani suçlamaları kabul etmiyorum. Ben böyle, böyle bunu yapacak bir adam değilim ben.
Türkiye'de son on yıldır ölen üç bin kadının çığlığını hiç kimse duymadı.
Hiçbir gerekçe şiddeti aklayamaz.
Şiddete dur demek için ölüm çığlığı atmayı bekleme.
Kadınlar isimsiz birer rakamdan ibaret değildir.
İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
İstanbul Sözleşmesi yaşatır.